Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ters kaleye gol atma challenge yapacağız. Ben ilk denemede yapmıştım. Nasıl olacak diğerleri hemen gösteriyorum. Böyle topu kaldıracağım ayağımla. Şöyle altına sokacağım, kaldıracağım. Normal. Sonra gelecek, sekecek, girecek. Girip çıkarsa sayılıyor. Evet. Şimdi başlıyoruz. 5 deneme falan yaparım. Eğer olmazsa. Tek de olursa tek videoyu kapatırım. Olmadı. Birinci deneme 5 denemeye kadar yapacağım. Sonra ikinci deneme. İkinci deneme de olmadı. 5'e kadar olmazsa videoyu kapatıyorum. Ve gol.
Oldu.
Videoyu kapatıyorum arkadaşlar. Bay bay.